81. Mektup. Bu mektup Lala Bey'e yazılmıştır. Müslümanlığı yaymak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala bizim ve sizin İslam'ın şerefini anlamamızı ve onu korumak için çalışmamızı arttırsın. 100 seneye yakın bir zamandan beri İslamiyet yardımcısız kaldı. Öyle oldu ki kâfirler Müslüman memleketlerinde yalnız dinsizliklerini, kötülüklerini yapmakla kalmıyorlar, Müslümanlığı büsbütün yok etmek istiyorlar. Müslümanların ve Müslümanlığın izini, adını bile bırakmamak için kıyasıya uğraşıyorlar. İşi oraya kadar götürdüler ki bir Müslüman İslamiyetin emirlerinden birini açıkça yapmaya, hatta söylemeye kalksa öldürüyorlar. Mesela Kurban Bayramı'nda Hindistan'da Müslümanlar inek kurban ederler. Kâfirler Müslümanlara cizye vermeye belki razı olurlar fakat inek kesilmesine hiç razı olmazlar. Yeni hükümetin ilk zamanlarında Müslümanlık yayılırsa ve Müslümanlara kıymet verilirse sonu iyi olur. Fakat Allah göstermesin, böyle olmazsa Müslümanların işi çok güç olur. El gıyas, yani imdadımıza yetiş ya Rabbi. Bize yardım et ya Rabbi. Müslümanlara yardımcı ol ya Rabbi. Bakalım hangi mes'ud, talihli kimse İslamiyete yardım etmekle şereflenecek. Bu şerefi bakalım hangi kahraman kazanacak? Bu Allahü Teala'nın öyle bir nimetidir ki dilediğine ihsan eder. Allahü Teala büyük ihsan sahibidir. Allahü Teala bizi ve sizi peygamberlerin en üstününe uymak şerefinden ayırmasın. Aleyhi ve ala alihi ve aleyhim mines salavati eftaluha ve minet teslimati ekmeluha. Vesselam.